Sevgili arkadaşlarım, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Allah nasip ederse bugün sahura kalkacağız. Ramazan'ın ilk orucuna niyetleneceğiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bol rızklı, bereketli ve sağlıklı Ramazanlarımız olsun. Bununla beraber bir dolunayımız var. Dolunay büyürken büyümesini istediğimiz şeyler için niyet ediyoruz. Nedir bunlar? Büyümesini istediğimiz şeyler. Dünyevi şeyler de olabilir. Asr-ı saadet içinde isteklerimiz olabilir. Bereketimizin büyümesini isteyebiliriz. İbadetlerimizin çoğalmasını isteyebiliriz. Mümkün olduğu kadar büyümesini, artmasını istediğimiz, sevgimizin artmasını isteyebiliriz. Huzur, barış, kardeşlik. Bunlar için bu gece niyet ediyoruz arkadaşlar. Ta ki 15. güne kadar. 15. günde tekrar bir dolunay var. Yani Ramazan'ın 15'inde. Bu sefer de küçülmesini istediğimiz şeyler. Nedir bunlar? Dertler, hastalıklar, yoksulluklar, itaatsizlikler. Yani küçülmesini istediğimiz ne varsa ona niyet ediyoruz. Kavgalar, hırsızlıklar, korona en başta, bunların hepsi için niyet edebiliriz. Bu niyetlerimizi yükleyebiliriz. Bugün size Fransız bisküvisi yapacağım. Çok kolay. Biz çok severek tüketiyoruz. Kahve yanında olsun, aralarda atıştırma olsun. Benim genelde tariflerim biliyorsunuz yediğimiz şeylerden oluyor. Bazen ağır tarifler, zor tarifler, bazen çok kolay tarifler. Bunun için neye ihtiyacımız var? Gel gel. Hemen gösteriyorum. Milföy hamurumuz var. Toz şekerimiz var, sıvı yağımız var ve kuru yemiş dövülmüş. Bugün bende badem vardı. Bademimi çektim. Göstereceğim. Hemen çok kolay başlıyorum. Milföyümüzü alıyoruz arkadaşlarım. Şöyle. Şöyle elimizle biraz açıyoruz. Oklavaya ya da herhangi bir şeye gerek yok. Şu şekilde. Şöyle biraz sıvı yağ gezdiriyoruz. Sıvı yağımızı gezdirdikten sonra toz şekerimizi döküyoruz. Ve kaşık koymuşum ama şu ölçüler bana daha kolay geldiği için hemen rulomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Şunu hemen yağa batıralım ve şu şekilde kesiyoruz.
Hemen tepsimize diziyoruz. Küçük küçük. Hemen bunlar lokmalık arkadaşlarım. Geniş de sarabilirsiniz. Orijinal Fransız bisküvisi biraz daha geniş oluyor. Bunlar hemen birer lokmalık. Dediğim gibi kahve yanında atıştırmalık. Şu şekilde. Hemen bir tane daha yapalım. Çok açmıyoruz. Bende bu küçüklerden vardı. Artık biliyorsunuz ülkemizde de büyük milföyler var. İstediğiniz gibi börekler tepsilere göre alıp yapabiliyorsunuz. Özellikle büyük marketlerde. Şöyle. Ben dolana kadar tepsimiz bunları yapayım. Hemen üzerinde bir son numara var. Onu da göstereyim. Tepsimi doldurduğumda fırına atarken görüşelim ve son haliyle görüşelim. Numaramız şu arkadaşlar. Şu şekilde sıvı yağ döküyoruz. Değdiriyoruz. Ve üzerine toz şeker. Toz şekerin rahatça yapışabilmesi için biraz yağlıyoruz. Evet, fırına atarken görüşelim. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlarım, bisküvilerimiz hazır. 170 derece ısıtılmış fırına atıyoruz. Zaten çok çabuk pişiyorlar. Tekrar pişince görüşürüz. Evet, Fransız bisküvilerimiz artık pişti arkadaşlar. Şöyle hemen açıyorum. Kapatıyorum. Mis gibi alıyoruz. Oy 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 oy. Mis gibi aldıktan sonra Oo, editörüm senin kısmetinmiş. Şöyle yerleştirelim. Sıcak sıcak. Oy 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 oy. Şöyle süsümüzden püsümüzden de hiç ödün vermeyelim arkadaşlarım. Güzelce. Çok sıcak olduğu için basamıyorum. Şöyle yaklaştırabilirsem telefonu biraz. Çıtırtısını duydunuz. Çıtır çıtır. Harika. Kahvenin yanında afiyet olsun diyorum arkadaşlarım. Umarım siz de beğenirsiniz ve yaparsınız. Çok kolay. Atıştırması zevkli. Fransızlar bu hamuru çok yağla belli bir sürede, eskiden çok yapardık. Milföy hamurları hayatımıza girmeden dolaba katı yağla açıp açıp koyup koyup dondurup açardık. O hamurla yapıyorlar arkadaşlarım. Umarım beğenirsiniz. Tekrar hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dolunay niyetlerinizi unutmayın diyorum. Sağlık, afiyet ve mutluluk dolu bir Ramazan ve günler diliyorum. Bildirimlerinizi açıyorsunuz, beğenilerinizi esirgemiyorsunuz. Abonelik zaten artık biliyorsunuz. Yorumları yazın. Hep beraber yorumlarda konuşalım. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.